Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün önceden denediğim ve neden olmuyor diye çok üzüldüğüm San Sebastian tarifiyle sizlerleyim. O doğru kıvamı tutturmayı sonunda başardım. İsterseniz tarife geçelim. Öncelikle dört yüz gram labne peynirimizin suyunu süzüp bir kaba aktarıyoruz. üç kutu yani dört yüz gram krem peynir ve iki yüz gram kaymağı da ekleyip iyice çırpıyoruz. Karışımımız pürüzsüz bir kıvam alınca dört yüz mililitre kremayı da ekleyip tekrar çırpıyoruz. Son olarak kuru malzemeleri ekliyoruz. Yani üç dolu yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı nişastayı bir paket vanilya ile beraber eleyip iyice çırpıyoruz. Daha sonra başka bir kapta iki buçuk su bardağı yani iki yüz elli gram pudra şekerini ve üç tam yumurta artı bir yumurta beyazını teker teker dökerek köpürene kadar çırpıyoruz. Ve iki karışımımızı da bir kapta birleştirip yirmi üç santimlik yağlı kağıt serili kalıbımıza döküyoruz. Önceden iki yüz derecede ısınmış fırına koyar koymaz ısıyı iki yüz elli dereceye çıkarıp ilk on dakika üstü kızarana kadar, daha sonra ısıyı yine iki yüz dereceye indirip yirmi dakikada o şekilde pişiriyoruz. Ve bir gece dolapta beklettikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.